Get yoked. Yoked artık İngilizce telaffuzu nasıldır bilmiyorum ama amacımız basmak. Yani abi ben spor salonlarına gidiyorum ama tam basamıyorum diyorsanız veyahut da abi spordan geldim ama tam basamadım diyorsanız bu tam sizlik bir oyun. Gördüğünüz gibi sıfır levelden başlıyoruz. Buradan da İsmail arkadaşıma selam olsun. Sıfır levelden başlıyoruz. Kendimizi geliştire geliştire bir insanın olabileceği en son forma ulaşacağız. Tabii nasıl ulaşacağız? Basarak ulaşacağız. Tamam mı? Efendim burada ten renginizi seçin diyor. Ben kendi rengim olan ee, bana herhalde şu daha uygunmuş gibi ya da şu mu? Hadi şu olsun da tam kaslar belli olsun. Hindistan'da falan çok görürsünüz. Hiç izlediniz mi bu e, kas şampiyonalarını? Ne deniyor? Kas şampiyonu mu artık bilmiyorum ne deniyor. Hiç mi yok lan bileniniz? E, orada böyle kaslar daha çok meydana gelsin diye bir şey gres yağı mı sürüyorlar artık ne yapıyorlarsa ten rengi değişiyor insanların. Niye siyahi değil? Ay, oğlum kendi rengime göre yapacağım. Neyse. Efendim şu kaslar şununla daha sanki. Yok şununla daha belirgin. Haydi başlayalım. Şimdi amatör basıcıymış. Bir dakika çok özür diliyorum. Neden biz full ekran yapmıyoruz ki? Kendimi de şöyle ufaltacağım. Şimdi amacımız şu arkadaşı yenmek. Tamam, oyunda hep böyle göreceksiniz şimdi. Seviye atladıkça diğer elemanlar geliyor. O elemana göre biz de böyle şey yapacağız ki ona göre bu adamı yeneceğiz. Bakın otuz basmamız gerekiyormuş. Gidelim. <clears throat> Oyun tipik kart oyunu. Ben bir şey kapatmıyorum değil mi? Dur şuraya bir geçeyim. Tutorial diyor. Nasıl oynanacağını anlatıyor. Ben size anlat anlata gideceğim. Haydi başlayalım diyor. Efendim. Kapatıyor galiba. Kendimi nereye alsam? Şuraya alayım. Buranın pek bir amacı yok. Arkadaşlar şurada bizim staminamız var. Yani şu anki enerjimiz var. dört günümüz var. Bu enerji kadar kart basabiliyoruz. Bakın her kartın kendine ait bir süre, şey var. İşte stamina değeri var. Mesela bir tane warm up basıyorum. Şimdi bastık. Bakın edinilen hiçbir şeyim yokmuş. Benim otuza ulaşmam gerekiyor. Buradaki staminam bittikten sonra günü bitir diyorum. Diğer güne geçiyorum. Bu dört gün boyunca benim elde etmem gereken gain yani kas puanı otuz olması gerekiyor. Şimdi hiç şırın, şırınga var zaten aşağıda yazıyor. Yani benim bir şey söylememe gerek yok. Spor yapan insanlar arkadaşlarımız varsa onlar bilirler. Mesela bacak günü, kol günü falan hepsi yazıyor burada. Sadece ne kadar verdi yazıyor. Hiç önemli değil. Burada ne verirseniz karakter ona bürünüyor. Mesela bacak basalım abi. Hiç önemli değil. Kol bastık. Günü bitirdik. Tamam okey. Hiç kartın kal- kalmazsa diyor listeden başka bir tane daha çekebilirsin diyor. Başka bir deste alma şeyi varmış şurada. Olabilir. Bakın şu an altı kasmışız. Efendim.
Ben bir tane bir içecek içeyim. Bu bana bir tane stamina kazandıracakmış. Gördünüz dört oldu. Tamam. Burada da ben bunu görmemiştim. Neyse, burada da hangi bölge ne kadar gelişti onu gösteriyor. Çok zorlarsanız da acı çekiyor karakter. Staminadan düşüyor. Onları da göreceğiz. Ben bir tane twerk atacağım. Efendim, bizim vücudumuzu geliştirmemiz lazım. Warm up basalım. Evet. Şimdi bir tanelik kaldı. Bak karakter terliyor ha. Bak hissediyorsunuz oyunu. Hadi bir tane bundan basayım. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama. Oo tamam. Ee, şey bastık. Anladınız siz. Bir tane daha abi. Güzel. Şimdi sırt basamıyorum. Bir tane staminam var. O yüzden bir tane bacak basacağım. Bak bacak gelişti. Çok dikkatli bakarsanız anlarsınız. Günü bitir. on üç kazanmışım hala var. Kol bas abi. Bak yavaş yavaş karakter güçleniyor yani. Heh, bana lazım olan şey bu. Ama nasıl yapacağız? Şimdi ben bir tane vitamin basacağım. Vitamin iğnesi basarsanız diğer tur, diğer tur, şimdi, bu, e, şimdiki turda kazanamıyorum. Diğer tur iki tane fazladan stamina geliyor bana. Bastık. Bir tane, hiç bilmiyorum bunun ne olduğunu. Bir tane de warm up basacağım. Diğer tur chest basmam gerekiyor. Chest nerede? Allah, kaybettik ya. Bir tane kol bas. Güzel. Warm up istemiyorum. Şuradan şu. Alamıyor muyum onu? He. Dur halledeceğim. Bacak bas. Warm up bas. Sırt bas. Vitamin bas. He bak ben bunu görmemiştim ilk oynadığımda. Burada ayrıca ara şeyler geliyor. Özellikler geliyor. İmpa İçeriye birden çok zengin bir hanımefendi girmiş. Bizi baştan aşağı süzmüş ve demiş ki bana senin gibi güçlü bir erkek gerekiyor demiş. Eğer kabul edersem direkt bitiriyoruz günü. Ve dört dolar alıyoruz. Redde edebiliyormuşuz. Bu benden bir şey çalacak mı ama onu merak ettim. Basıyoruz çünkü. Kalori, kalorilerimi harcatmasın bana.
Reddediyorum. Bitirseydim direkt şampiyonaya gidecektim bak. Abi geldi. Hazır mısınız? Aha, incindik. Efendim, incinen bölgelerinizi iki gün boyunca geliştiremezsiniz diyor. Bugün de dahilmiş. Yani yarından itibaren bitecek ama yarın şampiyonaya çıkacağım. Yani anlayacağınız bir daha chest, göğüs basamıyorum. Sıkıntı yok. O zaman sırt basarım abi. <coughs> O <laughs> bitir. Kazandık arkadaşlar. Şuradaki benim karakter. Adamın ben baksana yüzgeçleri görüyor musun? Okey. Şimdi her competition'ın ardından, yani e, yarışmanın ardından bize böyle yeni kartlar satın almayı, yani destemizde bunlar da çıkıyor artık. Buradakileri beğenmezseniz kartları reroll da atabiliyorsunuz. Benim on altı papelim varmış. dört papelmiş ama ben şunu almak istiyorum. Bakın eğer diğer kart eğer ki e, işte hasarlıysa, hasarlı bir kas içinse üç katı veriyormuş. Acı yoksa kazanç da yok yazıyor. Al abi. Burada kart paketleri de varmış ama ben bunları görmemiştim. Workout pack, choose one of three workout cards, standard upgrade cards. Ha, bu elimdeki bulunan kartları güçlendiriyormuş rastgele. Yo, seçebilirsiniz. Seçelim abi. Chest ya da yok, ben chest'e vereceğim ya, upgrade. Devam. Bu ne oğlum? seksen basmam gerekiyormuş. Okey. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar bir gün boyunca böyle hasarlı. O yüzden bir dakika ya, ama bunu da yapamıyorum ki. Ben bir kol basacağım. Güzel. Şey planladım aslında ama dört değil staminam. Şundan basıp bir de no pain no gain verirsem sonra bir de iron chest basarım demiştim ama beş tane olmuyor ki. Twerk atacağım. Günü bitir. Bir tane kegel. Güzel abi. Arkadaşlar hazır mısınız? Ama bu yarın veriyor ya. Bana şimdi lazım.
Efendim diğer oynadığım kart fatigue eklemeyecek diyor. O zaman bir tane sırt basarız. Çok iyi oldu. Keşke bir tane de şırınga atsaydım ya. Bak sırt gelmedi şimdi. Ben bir tane bundan içeceğim. Hmm. Bilemedim. Bundan verip twerk atacağım abi. Bir de kol basarız. Aynen dayımın oğlu. Haydi bakayım. Yalnız benim bir günüm kaldı. altmış iki basabildik. Sanki başaramayacağım. Dur, çok fazla kegel geldi. Çok iyi oldu bu. Yapmasa mıydık? Güzel. İçtik. Kegel atamıyorum. Çünkü sıkıntıdayız. Başka gün de kalmadı, onunla atamayacağım. Sırt belki basabilirim. Aynen bir sırt basacağım. Bir tane bacak. Başka atamıyorum. Günü bitir. Gene kazandım ben. Valla. Ben neye dönüştüm oğlum? Devam. Oo, bunlar özel kartmış bak. yüz yetmiş beş ihtimalle triple gain when expert. Of, çok iyi. Şundan alacağız. Ve bu bir stamina harcıyormuş. Bak staminalar da önemli. Every card you play gives a random muscle one gains. Com- competition? Bunu sadece bir defa mı kullanabiliyorum ben? Neyse şunu bir alalım. sekiz dolar aldık. Şundan da alalım. Neyi geliştirelim abi? Chest. Chest çok istiyor ama ya. Bunu sürekli kullanamıyorum. Kollardan alacağım ben. Devam. Şimdi Demir Lig'deymişiz. O ne oğlum? Efendim topluluğun en çok sevdiği şey ön ve arkaymış. En nefret ettikleri de ayakmış. Gerçekten de öyle yani. Bu ne be birader? Devam. Biz nasıl yapacağız abi şimdi? <clears throat> Hiç ayak çalışmamam gerekiyor anlayacağınız.
Hazır mısınız? Geldi abi. Devam devam ama stamina kalmadı. Bitir. Ulan chest var mı? Allah, chest yok. Chest olsaydı var ya şunu bir vuracaktım ama başaramadık. İşte bu yüzden çok spor yapmıyorum. Ve size de tavsiyemdir. Oğlum her şeyim zedelendi ki benim ya. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Ee, warm up atabiliyor muyum? Sanki bir tık ısınmam gerekiyor. Warm up atarsam ısınıyorum ve şu incinmelerim azalıyor. Yani bir tane daha basabiliyorum o yüzden ama riske atmayacağım. Twerk atacağım. Çok enteresan bir oyun. Oo dur, warm up at. Tamam. Geliyor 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 geliyor. İşte bu kardeşim. Bitirdik. Hazır mısınız? Şu an ömrünüzde görebileceğiniz en enteresan şeyi göreceksiniz. Şunu bassam acaba ya? Ama işlemiyor ki. Efendim, bence tanıtmak için yeterli bir süreye ulaşmışızdır. Geri kalan ama ileriki elemanı çok merak ediyorum. Acaba neye dönüşmüş de gelecek ve biz ne dönüşeceğiz? Yani ne yap, bu, yani bundan ötesi olamaz gibi geliyor bana ama. Bak şu salak işi bilmiyor. Bacakları sevmiyor dedi millet. Efendim oyunu gördünüz. Biz satın alma yerine gelelim. Heavy Bell. Increase Kettlebell. He, bu az önce tutup kaldırıyorduk ya. Böyle yaparsak şeylerimiz sıkılaşıyor. Onu arttırıyormuş bu. Gun Show bu ne? If this card is drawing arms, gain five and draw another card. If this card is drawn arms, what do you mean drawn card?
Eğer bu kart seçilirse kollar beş artar ve başka bir kart daha seçersin diyor. Bu iyiymiş ya, bunu alalım. Zen Bells. Clear fatigue from glutes. Create two kettlebell. Bu da iyiymiş. Bunu kullanırsak iki tane sıkılaştırmadan veriyormuş. Ama bakın vitamin B geldi. Ertesi güne üç tane stamina ile başlıyormuşum. Bu daha iyi. Devam. As birini seç diyor. Bulk yap. Cut yap. Maintain. Bulk daha iyi ya. Kas oranımız yüksekse birazcık da şey yapmamız lazım. Yapmasa mıydım ki? Oğlum yuh artık anasının gözü ya. Efendim. Tanıtması benden, geliştirmesi sizden diyorum ve burada bırakıyorum. Keşke bulk atmasaydım ya. Ben hani kasımız var, birazcık da hani kilo basalım ki vücut toparlansın demiştim ama hiç yapmamamız gerekiyormuş. Efendim, oyun oynamak isterseniz tamamen ücretsiz. Ben linkini aşağıya bırakacağım. Oradan edinebilirsiniz. Bir diğer oyuna geçiyoruz.